Koynunuzda yılan besliyorsunuz. Beslediğiniz o yılan her an sizi de sokabilir. Türkiye'de patlayan bombaları televizyon ekranlarından seyretmek size bir şeyler ifade ediyor olmayabilir. Aynı bombalar sizin şehirlerinizde patlamaya başladığında bizim ne hissettiğimizi mutlaka anlayacaksınız. Ama o zaman her şey için çok geç olacak. Kendi ülkenizi hedef aldığında asla tahammül edemeyeceğiniz, izin vermeyeceğiniz faaliyetleri sırf Türkiye'ye yönelik oldukları için desteklemekten vazgeçin. Bölücü terör örgütünün çeşitli isimler altında rahatlıkla faaliyet gösterdiği, hatta desteklendiği Batı ülkeleri başta olmak üzere kimseden bu elim hadiseye yönelik ciddi bir ses çıkmamıştır. Paris'te olunca çıkıyor. Brüksel'de olunca çıkıyor. Ama Lahor'da olunca çıkmıyor. Ankara'da olunca çıkmıyor. Bugün dünyanın en önemli sorunu terörün bizatihi kendisi değildir. Terör örgütleri karşısında takınılan bu iki yüzlü, riyakar, samimiyetsiz. Ama şundan emin olun. Aynı silahların bir kısmı da yarın onları veren ülkelere karşı kullanılmaya başlanacak. Bunun da haberini şimdiden veriyorum. Niçin biliyor musunuz? Terörün karakteri böyle. Eninde sonunda akrep gibi kendisini tutan eli de sokar.